Aşk Ülkesi. Yeni bir hayat yok. Tükenmiş eski canlar. Heyecanla bağlandığım şeyleri kimse bilmiyor. Dünyaya dönme vaktim gelmiş, inecek yer bulamıyorum. Bir duygunun heyecanıyla gece vakti çıkıp ıssız sokaklara, coşkunun böğrümde kaldığı anlardayım hala. Üstünde gezindiğim girdap bu. Vecde gelip dönmüyorum. İçten sevmeli, sessizce haykırmalı, kuduruk haller gizlenmeli, her an artçılsız yepyeni depremler yaşadığım işitilmesin, anlamasın kimse beni. Ülkem, ebedi aşklar diyarı, gözden gizli, konuşulan dil şiirce. Bebeklerin adı aşk, muhabbet, Kerem, Aslı, Leyla, Mecnun. Çocuklar sevgi fidanı, en ciddi iş sevmek. Ekmeğin hamuru sevgiyle, aş, aşkla pişen her şey, lezzetin her çeşidi. Aradığım o ülkeye, o kayıp kıtaya nasıl varılır bilmiyorum. Seni alıp götürsem diyorum oralara. Zaten biliyorsun geldiğin, göründüğün o yeri. Arıyorum yani seni, o ülkeyi. Kayıp kıta. Hayır, saklayamazsın gülüşlerini. Kayıp kıtalar aşığı suyun dibinde bir dünyanın güzeli. Aramak, umdukça aramak, bambaşka bir kıtanın hayaleti olmadan nasıl içerim bengi su. Hızır ve İlyas'ın buluştuğu yerde kara yok, deniz de yok. Hava kayıtsız mekansızlığa teslim. Avucumda düşlerin zerre zerre yongaları, canları hayatların uzaysızlığın. Ben dağların delisiydim, Poyraz'ın hırçın çocuğu. Sen lodos köpüğü, gül perisi. Ben denizler aşığıyım, kök salmış toprağa. Sen düşler bahçesinde ufuktan ötesi. Bir dünya nasıl gizlenir uydulardan, radar kayıtsızlığından? Karanlığın altında nerede cennetten gizli dünyan? Hülyalar ülkesi, düşler krallığı. Adını sen koydun deniz kızı, aşkın hazine sandığına koydun beni. Anahtarını savurdun fırtınaya. Akıntılar sürsün batık korsan gemilerini. Yasaklı sürgün kürek mahkumu harami. Ne kadar haydut varsa onların aç kalmış kalplerinin atışıyla yüzüyor gemim. Ve daldığım tek rüya sensin, varacağım yer, yönsüzlüğün ortasında bir nokta. Oradan çıkacağım diplere, ineceğim doruklara. Her yön bir, her şey alt ya da üst.
Gönülsüz varamazsın hiçbir yere. Gönlünden geçmeden de bulamazsın kimseyi. Arzularla bulamazsın sonucu. Arzusuz da atılmaz adım. Sözle söyleyemezsin şiiri. Kalemle yazamazsın gönül sözünü. Kelamsız dert beyan olmaz. Fakat söylendikçe kaçar senden çare. İnanmazsan çıkamazsın yollara. Şüphen yoksa bulamazsın izleri. Emin olma aklının dediğine kanma. Bir yer var. Başı sonu, altı üstü hep aynı. Karıştıran pusulaları bir yer. Kuşlar döner, balıklar devreder semazenler gibi. Dervişlerin aşındırdığı mekan, suyun girdap olduğu, hortumların tor top göğe ağdığı, tasanın sustuğu, hevesin soluksuz kaldığı yer, vecdin kucak açtığı, karanlığın kaçıp saklandığı, gönlün pusulasının asla sapmadığı tek yer. Bir gün halkaya varacağım, seni orada bulacağım. Yolumun ne başındayım deniz kızı, ne de son yolculuğum. Beni sorma, beni arama, telefonum yok artık. Sen kayıpsan ben de kaybolmuşum, bulacağın yeri sen biliyorsun. Bu seyir defteri senin olsun, bu sergüzeşt, kayıtsızlığın kaydı. Macera romanları bizi yazsın satır satır. Yol sensin, rota sensin, sürükle beni ardından nereye istersen geleyim. Güneşin hiç batmadığı o ülkeye, ışığın hiç acıtmadığı o yere, gel aşır beni benden al nereye istersen gidelim. Delta. Sözle değil ruhla yazılır şiir. Bu ruh kimin ruhu, neyin parçası? Baktım bilmediğim şeylere sarılmak için şöyle olsaydı diyecek tek şey bulamadım. Dünya bezenmiş, yaratılmış hayat deposu. Güzel, ne güzel diyorum, iyi ne iyi. Nispetlerin içinde gezinirken çoğalan ormanla, çayırla, çalılarla çizilmiş yoldayız. Yol bizi nereye götüresi? Hep büyürken başkalarını yaşatan insanın büyütmediği, el etmediği bu yer kimin sahrası, hangi çölün vahası? Cebimde tıkırdıyor kuş yumurtaları, çatlayıp kabuğunu kuşlar uçası, İçimde uçuşan kuşların gezindiği bu gök kimin bahçesi? Adımlarını say ve başladığın hayali bitir. Bu aşk kimin hayali, bu gönül kimin deltası? Zeytin Ağacı.
Çiçeklerime selam verip geçen kırlangıçlar söyledi geldiklerini. Koca bir ovayı istila eden çekirge sürüsü, yiyip bitiremez gönlümün imparatorluğunu, solmayan yapraklarım uçup konacak dallarıma. Düş kırığı bulut değil ürktüğüm, rüzgar okşar gövdemi. Ayaz söylediğim türkünün adıdır, kandım yağmurlara ninni tadında. Nedir bin yıllık bir ağaç olmanın sırrı söyleyeceğim sana. Yanıma yaklaş dinsin bakışlarını perdeleyen hayret yum göz bebeklerini. Bir ağacın kalbi nerededir? Kabuğunda mı? Dünyaya kucak açan dallar mı? Kökünde mi toprağı inançla tutan? Yer midir bir ağacı yaşatan, gök müdür ferahlığı? Bilmem içimden neler geçer ama bildim bunların önemi yok. Aynı mevsimler gelip geçecekse, aynı böcekler tenimde uyuyacaksa, unutacaksam başkası olmayı, ömrün de tadı yok, şevki yok. Tasasızlığın anlamı yok, beklemeden yaşamanın kalbim neden atmadı bunca zaman, onu sen bul, sen söyle. Kalbim baharda suyun yürümesi mi damarlarıma? Güneşi içen gövdem mi kalbim? Çiçekler taneye dökün döndüğünde yeşil, sonra kömür karası, zeytinlerim midir meyvelerin lezzeti, şifası? Herkese can aşılamak mıdır benim kalbim verdikçe kana can olan? Sormam gövdemde gezinen el kimindi diye. Kurulu bir düzen midir saplanıp kaldığım yer? Yoksa uçup gitmek midir bir kuşun kursağında uzaklara? Topladın tanelerimi, gövdeme ilaç sürdün sen söyle. Nedir kuru gövde olmak yerine yeşermenin büyüttüğü şey? Dallarımda gezinen senin ellerin, senin parmakların okşayışlı. Sana bilmediğin, görmediğin şeyler söyleyeceğim. Zamanın atları koşar adım geçti yapraklarımdan dört nala. Bin yılı bir gün gibi yaşadım, gövdeme yaslanıp dinlendi hayali ve gerçeği bol olanlar. Çıkıp gittiler uzağa, onlara bakıp bakıp düşler kurdum. Yeşermek varsa her bahar, olgun meyveler gibi dökülmek de var. Nefes alıp verdim gövdemle, yapraklarımla bir an şikayet etmedim. Azın da çoğun da sebebi var. Dökülen, toplanan tanelerle gezdim alemi. Böyle böyle benliği sen olmakta buldum. Dünyayı senin gözlerinle gezdim. Duyacaksın kendinde hayat ağacını gözlerini yumunca. Beni düşündüğünde bakacaksın biraz da benim için. Benim için de şaşacaksın. Bense senin için tutacağım toprağı, beni burada bulacaksın.